Merhaba sevgili sekizler. Bugünkü konumuz Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı ve ardından Havza'ya geçip Havza Genelgesi'ni yayınlaması. Daha önceki dersimizde Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan bahsetmiştik. Bu antlaşma imzalandığı esnalarda Mustafa Kemal Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ndaydı. Daha sonra İstanbul'a çağrıldı. İstanbul'a gelen Mustafa Kemal burada milli direnişi nasıl başlatabileceğine dair arkadaşlarıyla toplantı yaptı. Fikir alışverişlerinde bulundu. İstanbul'da başlatamayacağını anlayan Mustafa Kemal milli mücadele için Anadolu'ya geçmenin yollarını aramaya başlamıştı. Bu esnada İtilaf Devletleri Mondros'un 7. maddesine dayanarak Anadolu'yu nasıl işgal edebilirim planları yapıyordu. Zaten İstanbul'a gelmişlerdi gemileriyle. Mustafa Kemal de geldikleri gibi giderler demişti hatta ilk İstanbul'a geldiğinde. Bu zamanlarda 7. maddeye üstünde yoğunlaşan İtilaf Devletleri Anadolu'nun birçok yerinde işgaller yapıyorlardı. Aynı zamanda da İstanbul hükümetini baskı altına almaya çalışıyorlardı. Bu zamanlarda zararlı cemiyetlerden olan Trabzon'da bulunan Pontus Rum Cemiyeti ve onun etrafındaki Samsun civarında bulunan Rumlar burada karışıklık çıkartıyorlardı. İtilaf Devletleri ise Osmanlı İstanbul hükümetine bu durumu düzeltmesini ve sorumluluğun Türklere ait olduğunu söylüyorlardı. Bundan dolayı Mustafa Kemal Atatürk'ü 9. Ordu müfettişi olarak İstanbul hükümeti ve padişah Samsun'a yollamaya karar verdi. 16 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuruyla yola çıkan Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'a ayak bastı. Mustafa Kemal'in işte bu şekilde Samsun'a ayak basışı 19 Mayıs 1919 tarihi milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul ediliyor. O ilk adım milli mücadelenin başlangıcı olarak gösteriliyor. 19 Mayıs 1919 tarihi milli mücadelenin ne diyoruz? Başlangıcı. Şimdi Mustafa Kemal 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a çıktı. Samsun'a çıkarken o 9. Ordu müfettişi bölgedeki bütün idari ve mülki amirlere emir verebilme yetkisine sahipti. Yani böyle büyük donanımlı bir görevde bulunuyordu. Görevleri neler? Bölgedeki güvenliği ve asayişi sağlama. Çünkü oradaki Rum ve Türkler arasındaki karışıklıktan dolayı burayı işgal edeceklerdi İtilaf Devletleri. Buradaki karışıklığı engellemeye çalışacak. Mondros'un uygulanmasını sağlamak, diğer maddeleri ve halkın elindeki silah ve cephaneyi toplamak yine Mondros'a dayanarak. Fakat Mustafa Kemal'in aklındaki tabii ki düşünce bambaşka. O tam tersini düşünüyordu. Ve Samsun'da bir rapor hazırlıyor Mustafa Kemal. Raporla genelgeyi birbirine karıştırmıyoruz. Samsun raporuna bakalım. Bölgedeki karışıklığın sebebi Rumlardır diyor Mustafa Kemal haklı olarak. Rumlar amaçlarından vazgeçerlerse bölgedeki asayiş ve huzur, güvenlik kendiliğinden zaten sağlanacak diyor. Türklüğün yabancı madde ve kontrolüne tahammülü yoktur diye de Samsun raporuna ekliyor ve bu raporu İstanbul hükümetine ulaştırıyor.
Daha sonra Samsun'da kendini güvende hissetmeyen Mustafa Kemal, İtilaf Devletleri'nin askerleri Samsun ve civarında veya Rum çeteleri de yine orada. Böyle de bir rapor hazırlayınca elbette kendini güvende hissetmedi ve Anadolu'nun iç taraflarına doğru ilerleme düşüncesiyle Samsun'dan Havza'ya geçti. Daha önceki dersimizde de İzmir'in işgalinin öneminden bahsettik. Oradaki Yunanların İzmir'in işgali esnasında yaptıkları ve aynı zamanda işgallerin geçici değil de kalıcı olacağını bize göstermişti. Bu duruma Mustafa Kemal ve Türk halkı epeyce sinirlenmişlerdi Kuvayi Milliye birlikleri ile. İzmir'in işgalini Anadolu'ya duyurmak ve milli bilincin uyanmasını sağlamak amacıyla bir genelge yayınlıyor Mustafa Kemal. Çünkü tam o zamanlara denk geliyor. 15 Mayıs, 19 Mayıs ve sonraki zamanlar bir genelge yayınlanıyor. Havza Genelgesi dediğimiz. İzmir'in işgalini protesto telgrafları çekilecek İtilaf devletlerine, Osmanlı hükümetine vesaire. Amaç sesimizi duyurmak, Türk halkının safını belli etmek. Her yerde mitingler düzenlenecek deniliyor. İstanbul'da mitingler düzenleniyor. Sultanahmet mitingi vesaire. Mustafa Kemal Havza'da da bir miting düzenliyor. En önde kendisi de bu mitingde yer alıyor zaten. Mitinglerde Hristiyan halka zarar verilmeyecek diye de not düşüyor. Bu da haklıyken haksız duruma düşmeyelim diye. Şimdi Havza Genelgesi'nin maddeleri bunlar gayet basit. Özellikle miting, protesto, telgraflar vesaire. Önemine bakalım Havza Genelgesi'nin. Milli mücadelede yayımlanan ilk genelge diyoruz Havza Genelgesi. Samsun raporuyla karıştırmıyoruz. Yayınlanan ilk genelge. Milli bilincin uyandırılmaya çalışıldığını burada görüyoruz elbette protesto ve yürüyüşlerle, mitinglerle. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i İstanbul'a geri çağırıyor. Çünkü onun görev bölgesi Samsun ve civarı ve Samsun raporunu istiyorlardı. Fakat Havza'ya geçtiklerinden haberi yoktu. O yüzden Mustafa Kemal'i İstanbul'a geri çağırıyorlar. Ve bu Havza Genelgesi Mustafa Kemal'in verilen emirlerin ilk defa dışına çıktığını gösteren de ilk belge olmuş oluyor. Bir dahaki dersimizde Amasya Genelgesi ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.